Evet değerli arkadaşlarımız merhabalar. on birinci sınıfın konusu olan gazlara Bismillah deyip başlayacağız arkadaşlar. Normalde video çekmemem lazımdı. Biraz rahatsızım. Fakat arkadaşlar ne zaman iyileşeceğimi bilmediğimden dolayı onu Allah bilir, Rabbimiz bilir. Ben video çekmeye karar verdim. Sizler de hocanıza dua edin. Hocanın sağlığına bir an önce kavuşun inşallah. Bismillah. Şimdi gazlar arkadaşlar madde tabiatta katı, sıvı, gaz ve plazma olmak üzere arkadaşlar dört durumda bulunuyor. Fakat biz bunu arkadaşlar katıları, sıvılar ve gazlar tabiatta yoğun bir şekilde bulunuyor. Evrenin ise yüzde doksan dokuzu plazma ama yeryüzünde fazla plazma yoktur. Biz bu konumuzda arkadaşlar katı e, sıvıları en sonda biraz onlardan bahsedeceğiz. Ama bizim ana maddemiz, ana gündemimiz nedir arkadaşlar? Gazlar. Bu dersimizde gazları inceleyeceğiz. Ana gündem maddemiz o. Arkadaşlar katı molekülleri birbirine oldukça yakın. Bunlar ısıtılırsa arkadaşlar sıvı olur. Sıvı molekülleri birbirinden uzak. Bunlar daha ısıtılırsa arkadaşlar gaz olur. Gaz molekülleri ise birbirinden nedir arkadaşlar? Oldukça çok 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 uzak. İşte biz maddenin gaz halini inceleyeceğiz. iki bin yirmi iki yılında Japonlar yapmış oldukları deneyde Japonlar son teknoloji ile yirmi iki bin tane atomu ancak o teknolojiyle görüntüleyebilmişler. Bak, bilimsel bir veriden bahsediyorum. Ve atomu görmek arkadaşlar öyle tırıvırı bir iş değil. Atomu görmek tırıvırı bir iş değil. Bir şey bir doğrudan ölçme var, bir de dolaylı ölçme var. Doğrudan ölçme nedir arkadaşım? Şu masanın boyunu ölçeriz. Bu doğrudan ölçmedir. Dolaylı ölçme nedir kardeşim? Hava soğuk ya da sıcak. Termometreye bakarak havanın sıcak ya da soğuk olduğuna karar veririz. Ama biz sıcağı da gösteremezsin, soğuğu da gösteremezsin. Aynen burada olduğu gibi gaz moleküllerin varlığı kesin. O konuda hiçbir şüphe yoktur. Ama arkadaşlar gaz moleküllerinin her birisi sonsuz derecede küçük. Ve gazların bir tanesinin, bir tane oksijen gazının gözükmesi mümkün değil. Mümkün değil. Bak bilimsel bir gerçekten bahsediyorum. Mümkün değil. Bundan dolayı gaz moleküllerini şöyle düşüneceğiz. Bir tanesi sonsuz küçük.
Bir tane sonsuz küçük. Aralarındaki mesafe ise biraz gözüksün hocam ekrandan. Mesafe ise sonsuz büyük. Yani büyük derken şöyle bir şey. Arkadaşlar bunları birbirine karıştırmayalım. Bak Pir Hoca'nın bakış açısıyla bakmaya çalışalım. Bir tanesi küçük. Duvar bana göre yakın ama bir kaplumbağaya göre uzak. Ama bir virüse göre, bir bakteriye göre duvar sonsuz. Niye? Bir duvar, bildiğimiz evimizin içindeki duvar bize göre yakındır. Kaplumbağaya göre uzaktır. Boyunun on katıdır. Ama bir virüse göre boyunun sonsuz katıdır. Bunu böyle düşünmek lazım. Yani uzaklık görecelidir. Yani bir yeri kardeşim uçakla farklı saatte gidersin. Şeyle, traktörle farklı. Yani o, o uzaklık görecelidir. Duruma göre değişir. İşte katına göre değişir arkadaşım. Aynen burada olduğu gibi kardeşim. Bak gazların şu arasındaki mesafe sonsuz kabul edilir. Sonsuz kabul edildiğinden dolayı bunların birbirini itmediği, çekmediği kabul edilir. Bak burada mıknatıs gibi düşün. Birbirine yakın, birbirine yakın olduğu için çekim fazla. Katı halinden bahsediyorum. Sıvı halinde molekülleri birbirinden uzak, çekim az. Az olduğu için birbirinin üzerinde kayarak hareket ediyor. Gaz halinde ise moleküller birbirinden sonsuz uzaklıkta. Sonsuz uzaklıkta olduğundan dolayı bunların çekiminin olmadığı kabul edilir. Ve maddenin en düzensiz halidir. Gazlarımız nedir arkadaşlar? Maddemizin arkadaşlar en düzensiz halimiz nedir arkadaşlar? Gazlardır. Ve burada arkadaşlar gazların özelliklerine bakalım. Tanıyalım arkadaşlar bu adamları. Kendi aralarında homojen karışım oluştururlar. Yani şöyle bir şey kardeşim. Bir odanın içerisinde soğan yedik. Odanın her yerine gider. Sarımsak yedik. Sarımsak yedik. Odanın her yerine gider. Parfüm sıktık. Odanın her yerine gider. Ve arkadaşlar hepsi aynı hacmi kaplar. Ve bunlar tanecikli yapıdadır. Gazlar bulunduğu kabı doldururlar. Katılar gibi sıvılar gibi bir yerde bulunmazlar. Bulunduğu kabı ne yaparlar arkadaşlar? Doldururlar. Ve bu adamlar bulunduğu kaba basınç uygularlar. Sağa sola ne yapar arkadaşlar bu adam? Basınç yapar. Bulunduğu kaba ne yapar arkadaşlar bu adam? Basınç yapar. Çarpar, yüzeye çarpar. Kendisine çarpar. Ve ne olur arkadaşlar bu adam? Basınç yapar. Ve sıkıştırılabilir. Gazlar sıkıştırılabilir arkadaşlar. Sıkıştırılırsa aradaki boşluk fazla. Bu adam sıkıştırılabilir. Sıkıştırılırsa ne olur arkadaşlar? Sıvılaşır. Daha sıkıştırılırsa ne olur arkadaşlar? Gaz haline, e, katı haline dönüşür. Ve gazlar sıcaklık karşısında genleşirler. Isıtılırsa genleşirler. Ama genleşme gazlar için ayırt edici özellik değildir. Niçin? Çünkü hepsi aynı oranda genleştiklerinden dolayı diyeceğiz sayın ve sevgili şampiyon adaylarım. Biraz sıkıcı gibi oldu ama bunlar gazların özellikleri.
Şimdi arkadaşlar nasıl ki A'yı bilmeden Ali yazamıyorsak, okuyamıyorsak, okuyamıyorsak aynen burada olduğu gibi arkadaşlar bunlar bizim gazlarımızın dili, lisanı, alfabesi. Gazlarımızın hacmi arkadaşlar litre ile ölçülür. bin, bin mililitre arkadaşlar bir litredir. O da bir desimetre küp, desimetre küp. O da işte arkadaşlar bin santimetre küptür. Ama bu sondakiler genellikle kimyamızda kullanılmaz. Fizikte kullanılıyor olabilir. Ama yalnız arkadaşlar bu son iki tanesi kimyamızda kullanılmaz. Kimyamızda kullanılan şudur arkadaşlar. bin mililitre bir litredir. Bunu kullanacağız değerli kardeşlerimiz. Gazlarımızın arkadaşlar gazlarımızın miktarı mol ile ölçülür. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane her şeyimiz nedir arkadaşlar? bir moldür. Gazlarımızın hacmi mol ile ölçülür. Ve gazlarımızın sıcaklığı Kelvin ile ölçülür. Kelvin T ile gösterilir. Santigrat derece artı iki yüz yetmiş üç ile gösterilir. Yani derece on ise Kelvin'imiz iki yüz seksen üç olur. yüz ise üç yüz yetmiş üç olur. Siz onu anladınız. Gazlar arkadaşlar basınç yaparlar. Sağa sola basınç yaparlar. Ve basınçları A T M ile ölçülür. A T M ile ölçülür. Ve bunu Torricelli diye bir adam bulmuş. yedi yüz altmış Tor, Torricelli'den dolayı yedi yüz altmış milimetre H G'dir. O da yetmiş altı santimetre H G'dir. O da nedir arkadaşım? Bir A T M'dir. Bak değerli kardeşim, söylüyorum. Bak söylüyorum. Demedi deme. Kardeş adam diyor ki hocam ben anlamadım. Kuralı bilmiyorsun, nasıl anlayacaksın? Yani biz kurala boğmayalım da ama belli başlı kuralları da bilelim yani. Sen bir litrenin bin mililitre olduğunu bilmezsen, bir molun bu kadar tane olduğunu bilmezsen, Kelvin ile sıcaklığın arasında bu ilişkinin olduğunu bilmezsen, <laughs> burada torun milimetre bu oldu, nasıl olacak güzel kardeşim, değerli kardeşim? Bak biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Dizi çekmiyoruz ha. İlim öğretiyoruz. Bilim arkadaşlar, bilimin bazı kuralları da var. Tamam, biz her şeyi kural yapmayalım. Pir Hoca sizi kurallardan kurtarsın. Sizi kurallardan kurtarsın da ama belli başlı kuralları da bilin yani. Yani her şey arkadaşlar böyle günlük hayatta yaşadığımız gibi olmayabiliyor yani. Zaten öyle de değil yani. Bazı bilgilerin bazı kuralları var arkadaşlar. Onları bilmemiz lazım. Ve arkadaşlar gazlarımızın basıncı ne ile ölçülür arkadaşlar? Ee, atmosfer ile ölçülür. Bu gaz basıncından ben bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Gaz basıncından ben bahsetmek istiyorum değerli kardeşlerim.
Değerli şampiyon adaylarım, değerli hocasının gülleri bir tanesi. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Sizleri karşılıksız seviyorum. Bak sizden hiçbir menfaat beklemeden seviyorum. Ben arkadaşlar muhabbet fedaisiyim. Öyle diyor. Biz muhabbet fedaisiyiz. Muhabbetten doğdu Muhammed diyor. Biz o felsefeye inanan insanlarız arkadaşlar. Muhabbetten doğdu Muhammed diyor arkadaşlar. Biz o Muhammed'in muhabbetiyiz arkadaşlar. İnşallah. Ondan dolayı hepinizi seviyorum. Arkadaşlar suyu seviyorum, toprağı seviyorum, çiçeği seviyorum, her şeyi seviyorum. Sizi daha çok seviyorum. İnşallah. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Torricelli arkadaşlar şundan bahsediyor. Açık hava basıncından bahsediyor Torricelli. Ve bizler değerli kardeşlerim e, normalde altmış beş kiloluk bir arkadaşımızın üzerinde yürürken <laughs> normalde bir arkadaşımız yürüyor. Arkadaşımız altmış beş kilo. Üzerinde arkadaşlar on dört ton havanın basıncı var. Şimdi on dört ton. Şimdi birisi bunu duysa ne der biliyor musunuz? Kimya bilmeyen. La der, sıkıyor der la. Bu Pir Hoca var ya ama o palavracılar başkanı olmuş. La on dört ton senin üzerinde basınç var. Kardeş bu nasıl oluyor falan diye adam ne yapar? Bizimle dalga geçer. Ama bilimsel gerçek o. Torricelli öyle diyor. Yani o benimle dalga geçiyorsa ne diyor? Ben cahilim diyor. Ona gülüyor. Kendi cahilliğiyle dalga geçiyor. Kendisi zaten bilse ne olacak? Dalga geçmeyecek. Biraz sonra sizler de arkadaşlar, biraz sonra sizler de ne demek istediğimi net bir şekilde anlayacaksınız Allah'ın izniyle, inayetiyle. Şimdi arkadaşlar Torricelli'nin dediği şu. Torricelli'nin dediği şu. Orayı karalamayalım. Şurayı karalayalım arkadaşlar. Torricelli'nin dediği şu. Ve ben bunu Adıyamanlıca'ya çevireceğim. Ya da arkadaşlar kendi lisanıma çevireceğim diyelim arkadaşlar. Ve kendi lisanıma da şöyle çevireyim. Arkadaşlar elimizin üzerinde bir tane kitap var. Bir tane daha kitap koyduk. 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 Kitap koydukça ne olur arkadaşlar? Elimizin üzerine uygulanan basınç artar. Kitap ne kadar fazlaysa elimize uygulanan basınç o kadar fazladır. Aynen burada olduğu gibi bunun yüksekliği H olsun. Şunun yüksekliği iki H olsun. Şunun yüksekliği üç H olsun. Şunun yüksekliği üç H olsun. Şunun yüksekliği ne olsun arkadaşlar? üç H olsun. Bir kitap gibi. Bak şuranın üzerindeki hava basıncı bu kadar. Havanın kütlesi. Bunun basıncı P ise bunun basıncı iki P'dir. Burada denizin kenarı olsun. Deniz de şurada deniz olsun. Şurası üç P'dir. Şurası üç P'dir. Şurası nedir arkadaşlar? üç P'dir. Bak burada ne anladık? Şunu da anladık. Bu çok çok önemli. Aynı yüksekliktekilerin, yani deniz kenarında ya da aynı yerdekilerin uzaydaki atmosferdeki yükseklikleri üzerindeki yükseklik aynı olduğu için basınç nedir arkadaşlar? Aynıdır dedik. Onu da anlamış olduk. Ve daha yukarıdasına doğru çıkıldıkça da basınç ne olur? Azalır. Bunu da anlamış olduk arkadaşlar. İşte Torricelli Burada olduğu gibi Torricelli bunu ispatlarken arkadaşlar, Torricelli bunu ispatlarken arkadaşlar şöyle de ispatlamış. Torricelli bunu ispatlarken arkadaşlar şöyle de ispatlamış. Ben bunu sınıflardan şöyle de anlatıyorum arkadaşlar. Hoşuma da gidiyor. Hoşuma da gidiyor. Sizin de hoşunuza gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Acele etmeyelim. Mesele anlaşılsın arkadaşlar. Mesele anlaşılsın. Ben diyorum ki siz doktor oldunuz diyorum öğrencilerime. İnşallah onlar da hak ediyorlar. Bir parmaklı bir eldiven var. Yani eldiven var da doktorların ameliyat ettikleri eldiven. Bunun bir parmaklı olduğunu düşünelim. Şöyle eldivenin arkadaşlar bir parmaklı eldiven olduğunu düşünelim. Şu su hazinesini de bu boş tarafında suyla dolduralım. Suyla doldurduğumuz zaman biz bunu buradan sıktığımız zaman buradaki sıvı ne olur? Yükselir. Daha fazla sıkarsak daha fazla yükselir. Biz bunu böyle sıktıkça burası ne olur? Yükselir. Aynen burada olduğu gibi bu çok yükselmesi için bizim bunu aşağıdan fazla sıkmamız lazım. Böyle sıktığımız zaman su ne olur? Yukarı doğru çıkar. Tek parmakla eldiven. Aynen burada olduğu gibi Torricelli arkadaşlar yüz santimlik bir boru alıyor. Bu borunun içerisine civa koyuyor. Civa koymasının sebebi civanın yoğunluğunun sunun yoğunluğundan on üç nokta altı kat fazla olması. Yani laboratuvar ortamında deney yapmak için. Torricelli şuraya da civa koyuyor. Bu kabın içerisine. Daha sonra Torricelli denilen bu kardeşimiz, bu kardeşimiz arkadaşlar bunu ne yapıyor? Bunu böyle şuradan tutuyor. Mesela diyelim ki şu şöyle olsun arkadaşlar. Ben burayı böyle tutuyorum, kapatıyorum. Böyle ters çeviriyor. Ağzını açıyor alttan. Ağzını açtığı zaman Torricelli bu sıvının hepsinin buna boşalmasını bekliyor. Ama bakıyor ki ne bu yetmiş altı santim de kalıyor. yirmi dört santimi boşalıyor. yetmiş altı santimi kalıyor. Torricelli diyor ki ne? Bu diyor Pir Hoca'nın diyor köylüce yapmış olduğu bu mantığa göre bunun yükseğe doğru çıkması için alttan bir basınç uygulanması lazım. Aynen burada olduğu gibi, burada olduğu gibi Torricelli diyor ki bir de şurada neydi arkadaşlar? Aynı yükseklikteki basınçlar neydi arkadaşlar? Eşitti değil mi? Aynı yükseklikteki basınçlar neydi? Şöyleydi. Aynı yükseklikteki basınçlar neydi? Eşit şuradaki. Eşit. Aynen burada olduğu gibi arkadaşlar. Torricelli diyor ki demek ki diyor, demek ki diyor buradan bir, burada ben şunu da söyleyeyim. Burada bir tahtayla kapatılsın burası. Burada bir tahtayla kapatılsın. Burada bir çocuk olsun. Burada bir çocuk olsun. Çocuklar ağırlık yapacağı için bu civa ne olacak? Yukarı doğru çıkacak. Aynen burada olduğu gibi Torricelli diyor ki ne? Torricelli diyor ki ne? Demek ki diyor burada bizim gözümüzün görmediği bir açık hava basıncı var. P sıfır var. Demek ki burada ne var? P sıfır var, P sıfır var. Ve burada da olduğu gibi aynı yükseklikteki basınçlar nedir? Eşittir.
Aynı yükseklik basınçlar nedir? Eşittir. Burada basınç neydi? Üsttekilerin üsttekilerdi. Basınç üzerindekilerdi. Basınç üzerindekilerdi. Ve burasının basıncı üzerinde, bak bura boşluktur. Boşluğun basıncı nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Buranın basıncı üsttekilerin toplamıdır. O zaman P sıfır ne eşittir? yetmiş altı santimetre H G'dir diye ne yapmış bu adam? Bunu bulmuş. Ve Torricelli daha sonra bunu formül haline getirmiş. Ne yapmış? P sıfır. Hadi gel köyümüze geri gidelim demiş. G sabittir demiş. Ve bu arkadaşlar P sıfır H çarpı D'dir demiş. Bunu da uluslararası dünya arkadaşlar dünya bunu civa olarak kabul etmiş. Çünkü civa olacak ki bu su olsaydı yüz santimlik boru yerine on buçuk metrelik bir boru lazımdı. on nokta otuz üç metrelik bir boru lazımdı. Bu boruyla laboratuvarda nasıl deney yapılacak? on buçuk metrelik boruyla nasıl deney yapılacak? Boyu kısa olan var, boyu uzun olan var, şu olan var, bu olan var, vay anam vay. Millet on üç, on üç, on metrelik boruyu nasıl kaldırsın, nasıl indirsin? Bundan dolayı bu adam, yani bu adam arkadaşlar eğer burada olan madde suysa civaya çevrilir. Bu adam alkolse civaya çevrilir. Açık hava basıncı zaten değişmez. Bak burada taş olsa basınç üsttekidir. Toprak olsa basınç üzerindekidir. Pamuk olsa basınç üzerindekidir. Yani bir araba ayağımızdan üzerinden geçerse bizim ayağımıza ne basınç yapıyorsa taşın üzerinden aynı basınç yapar. Çünkü araba yukarıyla ilgili bir şeydir bu. Araba gidiyor, yukarıyla ilgili basınç. Aynen burada olduğu gibi buranın basıncı da üsttekilerdir. Ve burada Torricelli demiş ki P sıfır eşittir H civa çarpı D civadır. Su olursa H su çarpı D su. Arkadaşlar X herhangi bir şey olursa H X çarpı D X olacak. Ama biz bunu ne yapacağız? Civaya çevireceğiz. Mesela su olsaydı H civa çarpı D civa eşittir H su çarpı D su olacaktı. Ve arkadaşlar civanın yoğunluğunun on üç nokta altı olduğunu verecek. Civanın yüksekliği yetmiş altı. Su olsaydı H suyu bilmiyoruz. Arkadaşlar D su bir olacaktı. Ve bunun sonucu, ben bunu öyle çarpamam. Pir Hoca o kadar akıllı değil. Ama bildiğim için söylüyorum arkadaşlar. Bunun sonucu bin otuz üç santimetre olacak. O da yaklaşık olarak on metre, otuz üç on nokta otuz metre olacak. Yani burada bu adam eğer e, civa olur, civaysa diyeceğiz ki yetmiş altı santimetre H G bir A T M. Civa değilse civaya çevireceğiz. Civaya nasıl çevireceğiz? Şöyle diyeceğiz. H civa çarpı D civa. Neyse artık kim konulmuşsa H civa çarpı D civa eşittir H X çarpı D X diye ne yapacağız arkadaşlar? Bunu civaya çevireceğiz. Nasıl ki sıcaklık birimiz Kelvin ise arkadaşlar basıncı da civa cinsinden olmak zorundadır.
Dır diyoruz. Değerli kardeşlerim, değerli şampiyon adaylarım, hocasının gülleri bir tanesi. Alttan başlama olayına dikkat edeceğiz. Bak ne yapıyorduk burada? Alttan başlıyoruz. Bak bu altın basıncı üsttekilerin toplamına eşittir. Altın basıncı üsttekilerin, altın basıncı üsttekilerin toplamına eşittir. Mesela diyelim ki arkadaşlar bu konu fiziğe geçti. Fakat kimyada halen duruyor. Niye duruyorsa bilmiyorum. Arkadaşım buranın basıncı yetmiş altı olsun. Buranın yüksekliği on santimetre olsun arkadaşlar. Burada civa olsun arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Alttan başlıyoruz. Burası X gazı. Gazlar her yere aynı basıncı yapar. Gazlar her yere aynı basıncı yapar. Bundan dolayı alttan başla. Pir Hoca diyor alttan başla. Bunun basıncı şunla şunun toplamına eşittir. O zaman P X ne eşittir? on artı yetmiş altı olmuş oldu. Diyelim ki bu böyle ters çevrildi arkadaşlar. Şurası yetmiş altı olsun dış basınç. yetmiş altı santimetre H iki olsun. Burası da arkadaşlar yine on santimetre olsun. Burası ne olsun arkadaşlar? Civa olsun. Burası H iki olsun. Şurası X gazı olsun arkadaşlar. Her yerdeki basınç aynıdır. X basıncıdır. Ve ne diyeceğiz? Şunu diyeceğiz. Alttan başla. Oo. yetmiş altı onla neyin toplamına eşittir? yetmiş altı on ile <laughs> P X'tir. P X nedir arkadaşlar? altmış altıdır diyeceğiz. Pir Hoca sen hastasın, sesin böyle çıkıyor. Hasta olmasan Allah bilir nasıl sesin çıkar. Pir Hoca Allah bir Davudi bir ses vermiş. Arkadaşlar bir köyün bir tanesine gitmiştim. Orada bir şey okumuştum. Ezan. Köylüler camiye hiç gelmiyormuş. E, İmam Efendi öyle dedi. Dedi hocam biz iki kişiyle namaz kılıyoruz. Bir ezan okudum. Köylülerin hepsi namaza geldi. Geldiler, herkes namazla işleri yok. Diyorlar ki <laughs> ezanı kim okudu? <laughs> Ee, İmam da diyor ki hocam diyor sen her gün diyor gel ezan oku. Senin diyor ezanına geliyorlar, namaza gelmiyorlar. <laughs> Allah günahımızı affetsin. Ondan dolayı Allah hoca, e, Pir Hoca bir Davudi hani böyle dolgun bir ses vermiş. Onu da işte hasta olmasına rağmen sesi böyle çıkıyor. Bismillah. Şimdi arkadaşlar e, burada ağırlıksız piston demek'in anlamı şu arkadaşlar. Ağırlıksız pistonun anlamı şu arkadaşlar. Ağırlıksız piston demek arkadaşlar bu gazın bu gaza karışmasını engelliyor. Engelliyor. Başka hiçbir şey aramıyor. Bu gazın bu gaza karışmasını engelliyor. Bu gazın bu gaza karışmasını engelliyor. Ağırlığı yok. Hayalet. Hayal gibi bir zar. Hayalet. Ama tek bir görev var. Bu gazın bu gaza karışmasını engelliyor. Bu gazın bu gaza karışmasını engelliyor. Bu gazın bu gaza karışmasını engelliyor. Ya civa gibi yüksekliği falan yok. O zaman şurası P sıfır ise burası P sıfır olacak. Bura P sıfır ise burada P sıfır olacak. Bura P sıfır ise burada P sıfır olacak. Çünkü bunun ağırlığı sıfır. Bunun ağırlığı sıfır. Bunun ağırlığı sıfır. O zaman ağırlıksız piston demek arkadaşlar.
Ne demektir arkadaşlar? Ağırlıksız pistonun anlamı şudur arkadaşlar. Ee, yani ağırlığı yok. Ee, ideal pistonlu kaplar deniyor. İdeal pistonlu kap da arkadaşlar ağırlığının olmadığı anlamına gelir. Sayın ve sevgili arkadaşlarımız. Yani buranın basıncı buranın basıncına eşittir. Yine arkadaşlar elastik balon diye bir şey var. Elastik balon da şudur arkadaşlar. Yani o da hayali bir zar. Bir balon da hayali bir zar. Yine aynen bunun aynısı. İçerideki gazın dışarıdaki gaza karışmasını engelliyor. Ama sıkmıyor. Normal balon gibi sıkmıyor arkadaşlar. Normal balon gibi sıkmıyor. Ve buranın basıncı yetmiş altı ise buranın basıncı yetmiş altı. Yani normal balon gibi sıkmıyor. Mesela böyle büyük bir tane şey elastik balon olsun arkadaşlar. Buranın basıncı neyse buranın basıncı aynen odur arkadaşım. Sadece buradaki gazın buradaki gaza karışmasını engelliyor. Başka da yaptığı bir şey yoktur diyeceğiz sayın ve sevgili arkadaşlarımız. Bunu da bu şekilde öğrenmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar diğer videomuzda biz gaz yasalarına geçelim. Arkadaşlar bu videomuz bundan ibaret olsun arkadaşlar. İnşallah görüşmek dileğiyle. Bunda ne anlattık? Gazların özelliklerini anlattık. Gazların hacmini, sıcaklığını, basıncını, miktarını anlattık arkadaşlar. Bir de arkadaşlar basıncın nasıl bulunduğunu, Torricelli tarafından bulunduğunu anlattık. Bir de arkadaşlar nedir? Nasıl bulunur? Yani basınç nasıl bulunur? Yani şöyle basınç nasıl bulunur? Mesela burası kırk, burası civa, burası altmış santimetre H G, burada santimetre H G. Pir Hoca'nın, Pir Hoca'nın bağırdığı gibi bu basınç üsttekilerin toplamıdır. O zaman burada her yere gazlar her yere aynı basıncı yapar. P X ne eşittir? kırk artı altmış yüz oldu. Bunu öğrendik arkadaşlar. Santimetre H G. Bunu öğrendik. Arkadaşlar diğer videomuzda da inşallah arkadaşlar gaz kanunlarından bahsedeceğim. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.